Usain Bolt iki bin dokuzda yüz metreyi dokuz virgül elli sekiz saniyede koşup dünya rekorunu kırarken yarış boyunca kaç adım atmıştır? A. Sol ayağıyla on beş, sağ ayağıyla on altı adım. B. Sol ayağıyla yirmi, sağ ayağıyla yirmi bir adım. C. Sol ayağıyla yirmi beş, sağ ayağıyla yirmi altı adım. D. Sol ayağıyla otuz, sağ ayağıyla otuz bir adım.
A şıkkında otuz bir adım. Yani her adımda üç metre atmış. Her adımda üç metre atmak kalsın. B şıkkında kırk bir. Yani her adımda iki buçuk metre atmış. C şıkkında elli bir. Her adımda iki metre atmış. D şıkkında altmış bir nokta yedi metre gibi bir şey atmış oluyor mantıken. Ben bile bir adımda bir nokta yedi atarım mantıken.
Hızlı koşarken bir nokta yedi atarım diyorsun.
Aynen, aynen hızlı koşarken. D şıkkı değil. üç metre. üç metre fazla.
Bu metre hesabını sol ayağıyla sağ ayağıyla attığı adımları topluyorsun, yüze bölüyorsun değil mi?
Aynen, aynen. Şimdi bir başka açıyla bakalım. Bir insan on saniyede kaç adım, hani on saniyede otuz adım atıyorsa saniyede üç adım atar. Saniyede üç adım. B şıkkında saniyede dört adım. C şıkkında saniyede beş adım. D şıkkında saniyede altı adım. Yok, aynen öyle bir şey oluyor. Yüze böldüğümüzde. Saniyede altı adım atamazsın zaten. Onu eliyoruz. Şimdi Hüseyin Bolt'u düşünüyorum. Onun boyu yaklaşık bir doksan beş falandı yanlış değilsem. Boyu bir doksan beş olan bir insanın bir adımına, şimdi koşarken bir <laughs> ee, <laughs> Aynen bir doksan bakmıştım.
<laughs> Benim bacaklara bakmaya başladım. <laughs> Benim boy bir doksan bir. Sana bir referans verir belki.
<laughs> Koşar, koşar mısın?
<laughs> Tabii.
<laughs>
<laughs> Ama seni de koştururum İsa.
Buraya gelirken annem bana şey dedi. Dedi sekizinci soru yüz bin liraya kazandım da dedi jokerlerin olsa bile gel eve dedi, yeterdir bu bana.
<laughs> Joker'in de olsa gelemem.
<laughs> Aynen. Ya vallahi ben riske atmak istemiyorum. üç yüz bin lira iyi para. Ee, çekilmek istiyorum. Son karar. Ben B şıkkı derdim. Ki yüzde ellinin üzerine falan çıktım aynı.
Neden B derdin? D'yi neden elediğini biliyoruz. C'yi de neden elediğini biliyoruz. O mantıkla B mi en uygun?
A'da şöyle üç metre de atmak zor. Çünkü üç metre e, düşünüyorum hani sizin boyunuz artı bir metre. Bir insan adımı bayağı uzun, yani benim boyumun iki katı gibi bir şey oluyor.
Evet.
Bunu da atamaz diye düşünüyorum çünkü mantıken doğrudur büyük ihtimal.
Bakalım doğru cevap neymiş İsa? B mi doğru diyorsun?
Aynen. Da üç yüz bin lira iyi para. Ondan dolayı gerek yok risk almaya.
Ne diyeyim?
Yo e, şey sağlık olsun aslında.
Ee, yok yani farkındaysan üç yüz bin lira kazandın diye üzülüyoruz.
Yo yo. Aynen.
Şov yaptın İsa. Yürekten kutluyorum seni. üç yüz bin lirayla uğurluyoruz İsa'yı.
Evet.
Böyle alın lütfen.